Zıppala koca oğlan, zıppala koca oğlan. Haydi göbek at oğlum. Bayıl ulan bayıl eşşoğlusu, yoksa bir bayıltırım ki ayıların şahı bile ayıltamaz seni. Cam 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 amcam, cam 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 cam, ayılardan akrabam. Oh, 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 oh.
Ne o Salih, bozuk çalıyorsun gene ha?
Hadi be! Gramofon muyum ben?
Ne istiyorsun?
Ee, sana bir şey göstereceğim.
Defol git. Bir şey görmek istemiyorum.
Ama dinle Gelincik, çok mühim. Ali'den haber var. Gazete derbedere yazıyor. Hem resmi de var. Bak. <laughs> Gel yanıma otur da neler yazıyor okuyayım. <laughs> Okuyorum. Meşhur şarkıcı Sevda Pekcan bir çingene gencini İstanbul'un en meşhur kemancısı yaptı. <laughs> Senin vurduğun yerde gül biter. Bak, seninkinin aklı başka karılarda, unut onu. Sana benden fayda var.
Tutma, dokunma bana, parçalarım seni!
Gücün yetiyorsa parçala güzelim. Bu gece hiçbir kuvvet seni elimden alamaz.
Bırak beni! Bırak diyorum! Eşek, eşek, eşek! Hayvan! Hayvan!
Yazısı böyleydi.